Peki aşı yaptık çocuğa. Canı da acıyacak dedik, acıdı da zaten.
Acıdı da.
Ondan sonra o gün, o akşam bir ateşlenme, bir o yara yerinde ya da iğne yerinde, pardon özür dilerim, iğne yerinde böyle bir problem olabiliyor mu?
Tabii reaksiyon, lokal reaksiyon olabiliyor.
Çünkü anneler bundan çok korkuyorlar.
Her aşının kendine özgü şeyleri vardır, olası yan etkileri vardır. Bunlar hakkında da biraz önce konuştuğumuz gibi ailelere öncesinde sorular soruyoruz. Aşı yaptıktan sonra da o aşıya özgün tavsiyelerde bulunuyoruz.
Ha, her aşının aynı etkisi yok.
Tabii ki, tabii, tabii.
Farklı. Evet hocam.
En sık görülen bahsettiğiniz lokal yan etkileri. Aşı yapılan yerde şişlik, kızarıklık, kabarıklık, elle ısı artışı olabilir.
Yani o bölgede. Hı. Ne zaman korkacak aile?
Kendiliğinden geçer. 1-2 gün içinde olur o. Kendiliğinden küçülür. Zaten lokaldir. O bölgeye hastır.
Aile ondan korkmayacak ama ne zaman korkup doktora getirsin?
Korkmayacak. Eğer çok artarsa, bu bahsettiğimiz gibi 1-2 gün içinde kendini sınırlayıp geçmezse, çok bariz bir şişlik olursa tabii hemen başvurun diyoruz.
Kola yayılırsa.
Onun dışında aşıların kendi özelliğine göre değişebilen ateş süreleri olabiliyor. Genelde karma aşıların ilk 2 gün içinde olur. Kızamık kızamıkçık kabakulak aşısı 5 güne kadar aşı yapabilir mesela.
Ateş ne kadar olur mesela hocam?
Ateş 38 derecenin üstünde olur. Ama çok çok yüksek ateşler olmaz.
Ya 39-40 olur mu?
Kısa süreli olup düşebilir ama 2 günden uzun sürmez.
Peki o dönemde aile ne yapması lazım?
Ateş düşürücü zaten biz veriyoruz, evet.
Verilebilir. Soğuk uygulama yapılıyor mu?
Soğuk uygulama da yapılabilir ama rutin olarak 38 derecenin üstünde ateş gördüklerinde kol altından 38 derecenin üstünde ateş düşürücü veriyoruz. Genelde şurup olarak veriyoruz.
Hocam bu ateşin olması vücudun artık ona karşı bir savunma sisteminin harekete geçtiğini gösterir, istenen bir şey.
Aslında tabii ki, tabii ki çok kötü bir şey değil. Tabii, tabii, tabii.
Peki ateşin olmaması daha kötü değil mi o zaman?
Hayır, olmaması kötü değil.
Olmaması da olur.
Tabii olmaması da olabilir. O kadar ilerlememiştir. Vücut o bağışıklığını daha hızlı çalıştırıp onu o anda da baskılamış olabilir. Ateş olmamış olabilir. Bu bir gösterge değildir.
Yani ateş olmadığı zaman bağışıklığı denemez.
Bağışıklığı oluştu ya da oluşmadı. Hayır, onunla ilgili bir şey değil.
Çok güzel hocam. Peki aşıyla ilgili başka bir aşılamadan sonra bir sıkıntı olduğu mu size gelen?
Allah'a şükür <laughs> yok olmadı ama olası etkileri bize anlatıyoruz. Mesela diyoruz ki su çiçeği aşısından sonra 3 haftaya kadar vücudunda su çiçeği benzeri tek tük döküntü olabilir. Yani bunu söylediğiniz zaman aile de rahatlamış oluyor ve 3 hafta içinde hafif bir ateşi olduğunda ay başka bir enfeksiyon değil de ha aşıdan da olabilir kafasının bir tarafında tutuyor. O da çok önemli.
Yani sizlerin bu aşı yapan ekibin hasta yakınlarıyla, çocuğun annesi babasıyla çok iyi diyalog kurması lazım. Çünkü en değerli şey o çocuk.
Sosyal pediatride böyle bir şey. Tabii.
En ufak bir şeyde çok büyük stres yaratıyorlar.
Hepsi çok değerli. Tabii. Hepsi çok değerli. O yüzden işte sosyal pediatri aslında ailelerle hekimlerin bir arada olduğu, Aynı şekilde çocuğu büyütenlerin anne baba olduğu bilinciyle o ailenin sağlığı da annenin sağlığı da sosyal pediatrinin konusu içine giriyor.
Peki hocam size farklı bir soru sorayım. Pediatride sosyal kavramı var da niye mesela kalp damarda yok ya da diğer branşlarda yok?
Şöyle sorayım o zaman, niye başka bölümlerde sağlığı yok, çocuk sağlığı?
Mesela sosyal kalp...
Erişkin sağlığı ve hastalıkları değil dahiliye.
Ha mesela biz de kalp damar hastalıkları uzmanıyız. Kalp damar sağlığı ve hastalıkları uzmanı değiliz.
Sağlığı ve hastalıklı değilsiniz.
Bu da enteresan bir soru.
Ya bir de çocuk diğer bireylerden farklı olarak büyüyen bir organizma. Yani çocuğun yeni doğan dönemindeki fizyolojisiyle ergenlikteki fizyolojisi bir değil. Çok dinamik bir yapı. O yüzden biz bebekleri sağlıklı erişkinler haline getirebilmek için onların sağlığını sürekli desteklemek zorundayız.
Ama siz hocam sağlıklı bireylerde işlemler yapıyorsunuz. Biz çok sağlıklı bireylerde işlem yapmıyoruz. Biz hakikaten son durak olarak işlemler yapıyoruz.
Evet tabii ki. İşte tabii. Yani erişkinliğe sağlıklı getirdikten sonra sağlıklı devam edilmesi de çok önemli tabii.
Bize bırakıyorsunuz. <laughs>